Neden? Çünkü Türkiye'de ilaç ruhsatı almayan hiçbir ürün bu varroya etkilidir denemez, ima edilemez, söylenemez. Düşünün bakalım kaç tane ürün var böyle. Çünkü mahkemeye gittiğimiz zaman ilk savunulan şey şu, ben varroya karşı kullandım demedim ki. Veteriner hekim arkadaşlar beni çok iyi anlar. O yüzden veteriner hekimlere muhakkak danışın arkadaşlar. Bu arada orada şu anda izlemekte olan Mürsel Demirel veteriner hekim arkadaşımıza da buradan selam ve saygılar yolluyorum. Değerli arkadaşlar, e, aslında burada daha çok anlatılacak şey vardı. Fakat e, fazla da bıktırmak istemiyorum. Son bir şey daha diyeyim, kapatayım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de arıcılık yapıldığı zaman e, söylenmeyen bazı şeyler var. Daha doğrusu önemsenmeyen. Bakın arkadaşlar, önce arıcı sağlığı. Sizin sağlığınız yerinizde değilse hiç arıcılıkla uğraşmaya gerek yok. O nedenle alerjiye karşı muhakkak önlem alın, gidin bir test yaptırın. Alerjiniz olmasa bile arınızda muhakkak alerjiye karşı ilaç bulundurun. Ya size bir şey olabilir, ya sizi ziyarete gelen birisine bir şey olabilir, ya da oradan geçen birisine bir şey olabilir. on beş yirmi dakika içerisinde yetiştiremezsiniz hastaneye ve o kişi ölür. Yasal olarak suçlu olursunuz arkadaşlar. Yasal olarak suçlusunuz. Nereden çıkarıyorum? Bakın arkadaşlar, arım soktu dedi, dava açtı ve arıcı altı ay hapiste de para cezası da yargılandı. Bu çok basit bir olay arkadaşlar. Bu yaralanma olayı olarak değerlendirin. Ya ölseydi o adam, tıpkı sığırını bağlamadan meraya salan kişi gibi arısını da doğaya salmış kişi muamelesi görerek ceza alacaksın. O nedenle arkadaşlar arıcılardan özellikle istirham ediyorum. Mümkün olduğu kadar meskun mahalden uzakta arılık oluşturun. Niye güldüğümü beni tanıyanlar anlar. Çünkü benim arılar meskun mahaldeydi arkadaşlar. Maalesef. Ee, meskun mahalden uzakta arılık oluşturun arkadaşlar. Arılık civarına uyarıcı levhalar koyun arkadaşlar. Elinize yapışmaz. Dikkat arılık bölgesi, arı sokabilir. Lütfen yanaşmayın. Zarar görebilirsiniz gibi. Yine arılıkta alerjiye karşı yedek ilaç bulundurun arkadaşlar. Size on beş yirmi dakika kazandırıp acile yetişecek kadar. Ve Alo yüz on iki veya o Hızır Acil Servis'in telefon numarasını muhakkak bir yerlere not edin arkadaşlar. Olmadıysa en yakın sağlık kuruluşunun arkadaşlar telefon numarasını temin ederek aralıkta bir yere yazın. Ba- şunu unutmayın arkadaşlar, bazı olaylar insanın kırk yılda bir başına gelir ama etkisi kırk yıl sürer.
Tıpkı trafikte bir kişiyi öldürürsün, Allah korusun. kırk yıl boyunca vicdan azabı çekersin. Ve kırk yılda bir başına geliyor. Allah kimsenin başına vermesin. Evet değerli arkadaşlar. Ben e, şimdi burada kesiyorum. Soru cevabı olan olursa buradan yanıt vermeye çalışırım. Olmazsa arkadaşlar, bilenler bilmeyenlere gene tekrar edeyim. Doktor Ali Korkmaz ile Arıcılık Facebook grup sayfamız var. Oraya üye olarak daha fazla bilgiden yararlanabilirsiniz. E, ücretsiz olduğu için bazen değersiz oluyor ama olsun, siz yine gelin oradan yararlanın değerli arkadaşlar. E, kafanızda bir takım sorular olursa arkadaşlar, e, sorularınızı çeşitli WhatsApp yoluyla, Messenger yoluyla sorarız. Elimizden geldiği kadar yanıt veriyoruz. En kötü ihtimalle hazırlamış olduğumuz slaytları, caps'leri atıyoruz ki diyoruz ki bari buradan takip edin diyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar katkı sağlıyoruz. Evet, sürçülisan ettiysek affola. Ben bu arada arkadaşlar ee, kapatmadan şunu da söyleyeyim. Mert Arıcılık, Kürşat Zeynep Utlu'nun Mert Arıcılığı yeni faaliyete geçti. Onun gerisinin yerini kutlamak için aslında o taraflara geldiğimde görüşecektik, edecektik ama nasip olmadı. Mert Arıcılık Kazan'daki yeni tesisinin arıcılık sektörüne hayırlı olmasını özellikle istirham ediyorum. Geçen de Şile'ye gitmiştik. Şile Arıcılar, Şile Arıcılık Kooperatif var Ahmetcan Başkanlığı'nda. Gerçekten Türkiye'deki ender, belki de birinci sınıf kooperatif olarak bir ilçede nelerin başarılabileceğini, nelerin yapılabileceğini ortaya koymuş. Gerçekten başarılı Ahmetcan'a ve ekibine ve özellikle bizim Muhammed Ünal Koyuncu denen bir abimiz var. Ona da e, başarılarından dolayı tebrik ve teşekkür ediyorum. Türkiye'de örnektirler. Ben inanıyorum. Bir sürü birliğin, kooperatifin oraya gidip incelemesi gerektiğine inanıyorum. Bunu da baştan belirteyim. Yine e, fuarda e, Azeri arkadaşlarımız da gelmiş, Elhan abimiz başta olmak üzere. Tüm hepsine de ülkemize hoş geldiler, güle güle diyeceğiz. Oraya gelip görüşmek vardı ama nasip olmadı diyelim. E, ve değerli arkadaşlar, iki gündür biz evden dışarı çıkamıyoruz. Bir kilometre aşağıya inemiyoruz Samsun'da. Gerçekten birebir kar, kar yağıyor. E, gelemedik ama bize bu imkanı sunan Tuncay Şahin abimiz, ARMASAD Başkanı, e, Genel Sekreter Anıl Engin ve resimli anlaşılır arıcılık kitabını size ulaşmasını sağlayan ve bu konferansı düzenleyip sizlere buluşmamızı sağlayan, bu bilgi paylaşımına bize olanak tanıyan tüm ARMASAD ekibine ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Belki unutmuş olabilirim. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye Arıcılık Fuarı adı altında ülkemizde bir milat başlattılar. Bunun daha da gelişerek, güçlenerek gitmesi gerektiğine inanıyorum. Gerçekten daha çağdaş, daha kapsayıcı, daha güzel ve sektörü bir araya getirici bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ve katıldığınız için özellikle tüm arıcı arkadaşlarımıza sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Bitti. Evet.